Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Her ay sonunda yaptığım biten ürünlerin yorumları videosunu çekiyorum. Ağustos ayında çekemedim. Çünkü banyonun arkasına astığım bir naylon poşetin içerisinde ürünler bittikçe ben boşlarını dolduruyorum. Poşet dolduğunda yorumluyorum. Çok az şey vardı içinde bitmiş ürün. Ve bitmekte olan çok ürün vardı. Yani bitecekti. Onun için Ağustos ayında yapmadım. Hepsini biriktirdim. Eylül ayı sonunda hepsini beraber yorumlayayım dedim. Bu tip videoları çok bekleyen olduğunu biliyorum. Burada size anlattığım hiçbir ürün bana bir firma tarafından yollanıp al anlat diye verilen ürün değildir. Kendi paramla alıyorum. Zaten aldığım zaman sizlere faturalarını da gösteriyorum. Amacım muadil içerikli olup farklı sertifikaları olanların etkilerini, bıraktıkları hissi ya da yaptıkları onarımı sizlere mukayese ederek anlatmak. Onun dışında başka hiçbir amacım yok. Kaldı ki çok pahalı olup alıp gerekli şeyi bulamadığım ama onun neredeyse yarı fiyatına aldığım ürünlerden çok iyi sonuç aldığımı sizlere aktarabilmek. Bunlardan ilki şu Neva Color'un içerisinde hiçbir kimyasal bulunmayan saç boyası. Oranj. Gözlüğümü takacağım, görmüyorum çünkü katarak ameliyatımı hala olmadım. Çılgın turuncu. Şunu niye böyle açtım? Çünkü üstündeki pompa artık dibindeki şu şeyi çekemez olmuştu. Keserek içinden kaşıkla çıkardım. Şimdi bu Flashy Colors Crazy Orange. Boynumdaki ameliyat sebebiyle hala tıraşlı gözükür mü oradan bilmiyorum. Dikişlerin atması, ardından oraya çok yüksek dezenfektanların kullanılması sebebiyle orada bir dermatit gelişti. Kaşıntının haddi hesabını soramam. Altında dikişler var. En son acile gittiğimizde dikiş attı. Tekrar dikiş atılması için gittiğimizde çok yüksek dezenfektanlar kullanmak zorunda kaldım. Çünkü boyun kemiğim gözüküyordu oradan. Sanırım bu aşırı kimyasaldan dermatit gelişti. Dolayısıyla ben normal her zaman kullandığım saç boyamı kullanamadım. Bunu kullandım. Çok da memnun kaldım. Bakın bunun muadili olan bir tane Jeans Color var. Yine o da böyle hafif portakal rengi. Neredeyse yarı fiyatına ve ondan çok daha iyi bir performans aldım. Şu an gördüğünüz gibi beyazlarımı kapatmış durumda. Ben memnunum bundan. Devam edeceğim. Bir tane daha sipariş vereceğim. Yanlış hatırlamıyorsam gitti gidiyor oradan satın almıştı ve Türk markası. Bir diğeri beğendiğim ve biten, kutusu yamuk halde, Urtekram'ın şampuanı. Portakal çiçeği içeriyor, içerisinde var. Yani koku olarak. Onarıcı bir şampuan, çok beğendim. Fiyatı evet diğerlerine oranla daha pahalı çünkü sertifikası olan bir organik şampuan bu. Ekoserti var. En yüksek Organik içeriğe sahip %99. Genelde organik şampuanlar insanı bir nefret ettirir. Çünkü saçınız eğer boyalıysa ve organik şampuanla yıkıyorsanız gerçekten duruladıktan sonra ha halı ha saçınız. Yani o kadar böyle katılaşmış, sertleşmiş halde buluyorsunuz saçı. Ardından saç kremini yaptığınızda o zaman organik şampuana artık aşık olabilirsiniz. Bunu ben Ayışığı Organik'ten almıştım. Çok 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 bereketli bir ürün. Özellikle böyle onarılmasına ihtiyaç duyan, alerjik, kafası çabuk kaşınan, pullanan, her konuda kimyasallara hassas deriler için bunu önerebilirim. Çok güzel bir şampuan. Bu arada unutmadan Otacı Lab diye bir seri çıkardı. Tamamıyla organik ve içerisinde SLS yok. Bunu anlatırken onu da bahsetmiş olayım dedim. Bir diğeri Sante'nin duş jeli. Sante'nin duş jelini neden aldım? Bir, pompalı. Duşta insan hakikaten böyle aç kapadan çok sinirleniyor. İki, Lanatur sertifikası var. Şurada. İçeriği gayet güzel. İçerisinde limon ve ananas var. Aile için yapılmış. Bir pompa evet köpürtmek için yeterli oluyor. Böyle vücudu hassas, kuru, kullanmaya müsait kişiler için organik jeller kullanmak gerek. Ve özellikle hamileler seçerken bu tip ürünlere yönelebilirler. Ben çok beğenmiştim. Çok da iyi bir ürün. Tekrar alır mıyım? Evet alırım. Şu pompası çok işe yarıyor. <laughs> İçeriği tabii ki güzel. Gelelim saç kremime. Şimdi şu Ecowell'in saç kremini herhalde son 3 yıldır bir 5-6 tane tüketmişimdir. Çok iyi bir saç kremi. Bir kere sertifikalı, hayvanlar üzerinde deney yapmıyor. Bunun da ISIA sertifikası var. Bereketli, yani çok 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 kullanıp çabuk tüketmiyorsunuz. Evet, fiyatı organik olmayanlara göre birazcık daha pahalı. Ancak dediğim gibi kimyasallar konusunda hassasiyetiniz varsa, saçlı derinizde bazı problemler varsa organik ürünler seçmek zorundasınız. Bu da bir Türk markası olarak çok güzel bir alternatif. Detayını anlatayım mı? Organik içerikli, dermatolojik olarak test edilmiş. İçerisinde karite yağı var ve bence bunlar yeterli. Yani saçları yumuşatmak ve saç şekillendirmeden önce biraz daha onların kuruluğunu almak için güzel bir alternatif. Şimdi bu bitti. Denemek için Isana'dan şunu aldım. Bu bitenin yerine bunu aldım. 2-3 kere kullandım bunu. Bu da saç onarıcı bir saç kremi. Pompalı olması evet işime <laughs> geliyor benim. İçerisinde avokado yağı var. Ve %100 diyor size diyor garantisini veririz ki soğuk pres yapılmış. Yani bütün özellikleri içerisinde barındıran avokado yağı ile yapılmıştır.
Bir pompayla saçı yapmanın mümkünü yok. Ne yapayım? Yani şununla mukayese ettiğim zaman bundan 3 tane falan kullanmam lazım neredeyse. Kokusu çok güzel. Evet, onarıyor mu onarıyor ama bir pompayla mümkün yok. Bunu isterseniz duşta şampuandan sonra saça uygulayıp bir iki dakika bekleyip duruluyorsunuz. İsterseniz duş çıkışı kurulanmış saçlara bir pompa yediriyorsunuz. Ardından şekillendirmeye geçiyorsunuz. Şu an saçımda o var. Evet, hoş, iyi, güzel, içeriği de fena değil. Ama bir pompayla o verimi almanın mümkün yok. En az 4-5 pompa almak gerekiyor. Şimdi bunu kullanmaya devam edeceğim. Bilmiyorum, bir daha alır mısın derseler bunu gidip alırım <laughs> büyük ihtimalle. İkinci saç onarmak için kullandığım HC Care'i biliyorsunuz, babamın şirketi gibi severim ben. Bazı ürünleri sevmedim. Mesela misel suyunu hiç sevmedim HC Care'in. Neden bilmiyorum. Göz makyajımı doğru düz çıkarmadığını düşünüyorum. Ve diğer kullandığım SLS içermeyen, işte içerikleri iyi misel sular içerisinde pek onu beğenmemiştim. Ama OVEX saç onarım maskesi gerçekten hayatınızda kullanabileceğiniz ve bu fiyata alabileceğiniz en iyi saç onarım maskelerinden biri. Bütün yaz boyunca neredeyse kullandım. Çok az bir miktar yeterli geliyor. Saçınızda bekletip duruluyorsunuz ve ben bunu yaptıktan sonra saç kremi de yapmıyorum ağırlaştırmasın diye. Fiyatını sonuna kadar hak eden, çok büyük emek içeren bir saç kremi HC Care'in Ovex'i. Bu da bitti. Gelelim benim meşhur deodorant krizime. Bundan 2 yıl önce Alterra'nın şu adaçayı içeren organik, bu da Lanatru sertifikalı, şöyle göstereyim, deodoranı. Spreyli. Ben roll-on pek sevmiyorum. O gazlı yapılmış olanları da pek sevmiyorum. Genelde ya krem ya böyle vapo denilen tarzda olanları seviyorum. Bunun son şişesini bitirdim. İçeride bir tane bunun şu kadar kalmışı daha var. Dolayısıyla ürünlerimi dedim yenilerken yeni bir şey deneyeyim. Gittim. Bundan çok memnunum bu arada. Altına sayfanı koyarım şeyini, ismini. Organik olması çok önemli benim için. Ter kokusunu önlemesi çok iyi ve böyle çok koku vermiyor. Yani parfümü çok yok. Bu benim aradığım özelliklerdi. Dedim ki bunu krem deodorant olarak değiştireyim. Başka bir şey alayım. Şunu aldım. Maverd'in doğal bakım deodoranı. Gördünüz mü dışına nasıl yağlar taştı filan. Kokusu filan çok güzel. Biraz sanki fazla parfüm de değil aslında. İçerisindeki bitkilerin yağlarının kokusu. Benim bir tek hoşuma gitmeyen oydu. O da bitti. Daha böyle yağlı kıvamlı bir deodoran bu. Eğer doğal deodorant arıyorsanız Maverd'in bu krem deodorantını kullanabilirsiniz. Ancak ben o dokunuştaki beyazlık, kuruluk ve koku açısından Şunu tercih ediyorum. Gittim yine aynısından aldım. Geçen sene bunu yılın ürünü seçmiştim. Hatırlarsınız. Bal Köpüğü mağazasının orada kimyager hanımefendinin yaptığı bir doğal deodorant bu. Gerçekten sabahleyin duşunuzu aldınız ya da koltuk altlarını sabunladınız, kuruladınız. Kullanabileceğiniz en garantili, en yumuşak dokulu, kadın erkek fark etmez, en sağlıklı deodorantlardan biri bu Bal Köpüğü mağazasının. Sanırım sadece Instagram'da satışı var. Dolayısıyla bunun yerine onu almış oldum. Gelelim dezenfektanımıza. Burada çok büyük bir problem yaşadım çünkü. Şu Khrion şöyle el ve yüz dezenfektan likiti. El ve cilt dezenfektanı hepimiz kullanıyoruz biliyorsunuzdur. Üstünde ne yazıyor bakın. %80 alkol içerir. Evet, çok güzel. İşte ne bileyim dışarı çıkarken, kargoya giderken, alışverişteyken falan arabada kullandım, bitti. Şöyle bir şey söyleyeyim. %80 alkol içeren bu dezenfektanı ellerime sıktıktan sonra çantamın sapını tuttuğum için çantanın sapı eridi. Elime çantanın izi çıktı. Çok sert geliyordu. Sonra doktorumun tavsiyesiyle eczaneden gittim. Crystalin antiseptik dezenfektan aldım. Şimdi benim tiroid bezim de olmadığı için içinde iyot olan şeyler kullanmamam lazım. Bunun içerisinde iyot da yok, alkol de yok. Fiyatı neredeyse aynı. Gayet nötr pH'ı var. Gayet yenilikçi bir teknolojiyle üretilmiş Crystalin. Bunu kullanıyorum şimdi. Nereyi dezenfekte etmek istiyorsam hem virüs hem bakteriler üzerinde, mikroplar üzerinde etkili. Tavsiye ederim. Gerçekten Crystalin çok işinizi görecek bir şey. Bir de içine alkol olmadığı için öyle dokunduğunuz her yere eritmiyorsunuz. Bunu göstermek için getirdim. Bu daha bitmedi. Şuraya koyayım. Isana'nın tabii Almanca tarafını okuyamıyorum. Dalga geçiyorlar bir de söyleyemiyorum diyor. Mandelduft. Ya neyse. Bu koyu renkli ojeleri pek çıkaramayan kişiler için özel üretilmiş. İçerisinde mikroplastik olmayan, niye olsun bir aseton içinde diyeceksiniz. Her şeyi yazıyor ISANA bunu. Mikroplastik yoktur içinde diye. Bunu peeling'e yazsa tamam da yani asetona ne yazıyor anlamış değilim. Fena değil. Ama beklediğim o mükemmel verimi aldığımı söyleyemem. Yani gidip bunun yarı fiyatına Migros'taki asetonu alsanız, içeriğine de baktım. Hem o ucuz aseton hem bunun arasında öyle formülde çok büyük bir fark yok. İlk kullanılan madde aseton, ikincisi su ve ikisinde de limonen var ve parfüm var. Yani denemek isterseniz alın.
Şuna geleceğim. Bu çok önemli çünkü benim için. Tüy dökücü kremler özellikle benim gibi kuru bacakları olanlar, kuru cildi olanlar ya da vücudunda östrojen eksikliği sebebiyle deride su kaybı olanlar için tahriş olasılığı yüksek şeyler. Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam geçen sene bir video çekmiştim. İçerisinde neler var, tüyü nasıl çürütüp döküyor. Bunu uyguladıktan sonra neler yapmamanız lazım gibi birçok öğüt verdiğim bir video vardı. Bana alerji yapmayan iki tane çıktı. Biri Isana'nın, ikincisi Sesu'nun. Çok güzel 3 dakika bekledikten sonra kılları gözenek içinden en derin yere kadar çürütüyor. Şu spatula ile kazıyarak alıp atıyorsunuz, ardından duruluyorsunuz. Genelde bu tip şeylerin üzerinden sabunlama yapılmaması gerekiyor. Yazıyor da hepsinin üstünde. Bununla ilgili problem yok. Gayet güzel, fiyatı da uygun. Benim problemim şu spatula ile ilgili. Bu spatula kenarları her ne kadar yumuşatılmış olsa da ya da şuraları her ne kadar hani jilet gibi deriye en yakın yerden sıyırmak için inceltilmiş olsa da bazı bölgelerde çizikler yapabiliyorsunuz bacağınıza. Benim firmaya önerim, şuraya madem sıkı tutalım kaymasın el diye güzel bir ne bileyim farklı doku yapabildiyseniz şunu da kenarlarına lütfen silikon geçin. Şöyle 2 milimlik bir silikon geçerseniz hem ince hem hasar vermeden kreme atabilecek konuma gelecektir. Bunda bir sorun var. Bunu söyleyeyim. Bu ürün defolu yapmaz yani ama bilsinler. Efendim Syorell'in şu 15, çok beğendim, bu da bir Türk markası. 15 SPF'li gündüz nemlendiricisi ve içerisinde mineral filtre var. Kış için ideal. İster cildiniz yağlı olsun, ister kuru, ister dermatitli, ne olursa olsun. Formülleri çok iyi bir firma. Bu da bir Türk firması. Şimdi 30 SPF'li olan güneş korumasını kullanıyorum. Gündüz kremi arayan, içerisinde SPF olsun diyen her yaştan her insana uygun bir nemlendirici. Oldukça da bereketli. Yapısı gayet su böyle. Yani yağlı bir his bırakmıyor. Tekrar alır mıyım? Evet. Zaten kışın 15'lik bir koruma size yetecektir. Hani çok lekeli bir cildiniz varsa hadi 30'luk kullanın. Ama bu Syorell'in 15 SPF'li yüz bakım mineral güneş filtreli kremi çok güzel bir ürün. Yapanların eline sağlık. Tekrar alır mıyım? Evet alacağım ama öbürü bitsin sonra. Video uzuyor. Bak daha 14 dakika olmuş. Ha gelelim şuna. Bu nedir diyeceksiniz. Bu yine <laughs> Rossmann'dan aldığım, tabii böyle cılkı çıkmış. Şöyle söyleyeyim. Tuvalet şeyi Temizleme bezi diyeyim. Yani tuvalet kağıdı yerine kullanabileceğiniz ıslak küçük mendiller. Bunun içerisinde 15 tane vardı. Üzerinde gördüğünüz şu logo Alman Astım Birliği tarafından verilmiş bir logo. Her ürüne verilmiyor. 2018 yılında verilmiş. Bu içerisinde yakıcı maddeler, kimyasallar, alkol, paraben gibi deriyi tahriş edebilecek ürünler varsa verilmez. Bu Astım Birliği sertifikasını almış. Çantamda çok sık taşıdım. Çünkü yani bir arabayla çıktığınız dışarıda bir tuvalete girdiğiniz zaman her yere dokunamıyorsunuz. Tuvalet kağıdına bile dokunamıyor bazen insan. Yüzlerce kişi girip çıkıyor oraya. Çok memnun kaldım. Tavsiye ederim. Çantanıza atın 2-3 tane. Bazen gerekiyor bir yerleri temizlemek ya da tuvalet ihtiyacı için gittiğiniz yerde kendinizi iyi hissetmek için. Adı Alouette. Videonun altına yazarım. Çok fiyatlı bir ürün de değil. Çocuklar için de çok iyi. Özellikle okulda hani hem kolay temizlenir hem kolay yanında taşır. Bu dermaroller yaparken Lumina'nın MF'sini kullanıyorum ama Janssen'den bana bir tane hyaluron, saç telim kalmış, <laughs> fluid kalmıştı. Bunu uyguladım geçen hafta. Ara sıra böyle hyaluronik asitle dermaroller yapmak derinin diriliğini koruması için iyi geliyor. Ben burama hiç çalışmıyorum hemen hemen. Ve bakın cildimle boynum arasındaki fark ne kadar çoğaldı. Şöyle yapacağım. Artık dermaroller'a biraz daha vakit ayıracağım ve boynuma da uygulayacağım. Ara sıra orayı es geçiyordum tembelliğimden ama artık gerekiyormuş. Boynu kırışık olmak acaba bir suç mudur diye de düşünüyorum ara sıra. Evet, başka ne kalmış? Bu Colgate'in fırçası bitti. Atıyorum. Neden bunu gösteriyorum size anlatmak için. Şu Daycare diye bir firma var. Genelde bizim şurada file market var. Orada ürünleri var. Daycare'in önünde durup gözlüklerimi takıp, hatta benim çantamda bir tane büyüteç var. Şampuanlarını, yüz temizleme ürünlerini, saç kremlerini, diş için ürettikleri ıslak mendillerini hepsini tek tek inceledim. Bu bir Türk markası ve çok güzel şeyler üretiyorlar. Bakın ben Colgate'i kötülemek için bunu yapmıyorum. Ama şununla şunun arasında eğer fiyat olarak neredeyse iki misline yakın bir fark varsa Daycare'de güzel bir firma, aklınızda bulunsun, iyi şeyler üretiyorlar. Şimdi Daycare'in fırçasını kullanıyorum. Gelelim ay benim aşık olduğum kokuya. Bunun adı neydi? El Casi, yanlış hatırlamıyorsam. El Casi. Bu Osmanlı döneminde özel bitki özleriyle, özel bazı tohumların kokularıyla üretilmiş bir koku. Bilyesi düştü çünkü böyle pıt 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 yaparken kaydı. Bunu kokladığım zaman ya da evdeki burdanlıkta yaktığım zaman ya da küçük birkaç pamuk üzerine damlatıp banyodaki rafların üzerine koyduğum zaman sanki evin içerisi biraz daha neşeleniyor. Benim ruhuma iyi geliyor bu koku. Şimdi yenisini ısmarlayacağım. İçerisinde çok enteresan bir kır ve çocukluğuma ait mutluluk kokusu var. Belki bu benim hafıza kaydıma ait bir şey ama Sencileyin Koku İtriyat diye kendilerinin galiba Instagram'da da hesapları var. Ben Barola çiftliğinden veriyorum siparişlerimi. Aklınızda bulunsun, eğer moralinizi düzeltecek, gün içerisinde böyle düşen enerjinizi yukarı çekecek bir koku arıyorsanız El Casi. Çok enteresan bir koku. Çok. Yani parfüm olarak da kullanabilirsiniz ama direkt deriye sürmek yerine şöyle saçın arkasını açıp şöyle bir kat alıp şuraya koymanız çok daha iyi olacaktır. Saçta hem daha uzun süre kalır hem orası biraz sıcak olduğu için kokuyu daha uzun süre yaşatacaktır. Bu maalesef makyaj kutumun dibinde bulduğum, diyeceksiniz kaç yüzyıldır kullan açmıyorsun o çekmeceyi ama yani bakmamışım. Guerlain'in bronzlaştırıcı şeyi, aslında erkekler için yapılmış bir şeydi bu. Yani bu yüzünüzü, vücudunuzu, omuz, bacak nereye isterseniz bronzlaştırmak için kullanacağınız tonu çok güzel ayarlanmış. Yani sarı değil, içerisinde kiremit tonu var bir ürün. Lakin ben bunu tamam iyi buldum. Arkası okunmaz hale gelmiş. Ben bunu nasıl arkada unutmuşum, ne olmuş bilmiyorum. Bunu atıyorum. Yenisi var mı bilmiyorum. Ayrıca artık bronz olmak benim için o kadar da önemli değil. Ama şunu söyleyeyim. En az 5 senedir herhalde orada duran bir ürün. Bu kadar kalitesini ve şeyini koruduğuna göre gayet güzel yapmışlar. Bitti. Atıyorum. Belki fırçasını şey yapabilirim ya. Yıkadıktan sonra kullanabilirim. Şunu kenara ayırayım. Fırçasını belki kullanırım. Bu da gitti bu ay. Şu Sheida'nın maskarası. Size anlatmıştım. Satın aldığımda galiba şeyle bildirmiştim ben size bunu. Hani faturamla beraber şunları seçtim diye. Ben bu tip fırçaları çok beğeniyorum. Şöyle. Yani ince, çok fazla tüyü olmayan ve mümkünse plastik. Şöyle göstereyim. Şimdi süresi geçti maskaranın. Ama süresi geçerken de üzerindeki yazılar da okunmaz oldu ki ben yani o kadar pasaklı biri değilim. Üstüne aseton falan çözücü de dökmedim. Sanki diyorum acaba firma, bak sen altındaki son kullanma tarihini ıskalarsın ama eğer 6 ay boyunca bunu ellersen üstündeki yazı silinir. Bil ki atma zamanı gelmiştir demek için mi yaptı bunu bilmiyorum.
Bu maskarayı ben çok beğendim. Hayvan üstünde deney yaptığı için yüzyıllardır kullandığım maskaraları bırakmış biri olarak iyi bir şey bulduğumu düşünüyorum. Şu an Avon'un bir maskarasını kuafördeki bir arkadaşım sattığı için aldım ki genelde ben hayvan deneyi yapan firmalardan satın almayı istemiyorum. Ben aldıkça onlar bu deneyi yapmaya devam edecekler diye. Onun fırçasını hiç sevmedim. Acaba diyorum bunu iyice yıkasam, dezenfekte etsem öbürüne oturur mu bilmiyorum. Video bittikten sonra deneyeceğim. Onun için bunu bir ayrı köşeye koyayım. Süresi bittiği için atmak zorunda kaldığım ve içinde daha şu kadar olan rujum Wet n Wild'ın. Evet, eğer ben acıyorum atamam derseniz bu kadar çok ruj almayacaksınız. Çünkü kullanma süresi geçmiş bir ruj, dudaklarımız hele ki koruma tabakası yok, mukoza yani oradan çok rahatlıkla rahatsızlanabilir, dudaklarınız şişebilir, su toplayabilir, soyulabilir. Hiç gerek yok. Zaten bir kadın ömrü boyunca 3 kiloya yakın ruj yutuyormuş. Düşünsenize. Artık hiçbir koruması olmayan bir kozmetiği yani intihar etmek istiyorsanız yavaş yavaş intihar için güzel bir şey. Ne olur kozmetiklerin süresi geçti mi atın. Hiçbir şey canınızdan daha kıymetli değil. Bir de bu pembe ruj eksildiği için benim makyaj şeyimden hiçbir şey eksilmiş olmuyor. Siz de öyle düşünün. Canınıza yazık. Şu çok sevdiğim Flormar'ın gri ojesi, o da bitti. Ben bunu çok seviyorum. Her renkle uyum sağlıyor. Belki bir tane daha alırım ama gidip bakmam lazım. Benzeri varsa almayacağım. Bu da maalesef Destek firmasından aldığım kaş ve kirpik serumunun kaş için olanı. Bu da artık içinde hiçbir şey kalmamış ama maalesef kullanım süresinin bitmiş olduğunu düşünüyorum. Üstündeki hiçbir yazı okunamıyor. Yani ne yazık ki insanların kullandıkları süre boyunca bunu görebilmeleri, check edebilmeleri için altında bir ibare olmalıydı. Bunu atmak zorundayım kaş için olanı. Büyük ihtimalle yağ olduğu için daha uzun süre kullanımlıdır, evet. Ama emin değilim, atıyorum. Ve bana hediye gelen şu Beauty Pillow yastığı var ya, ilk 250 kişiye Güzellik Uykusu adı altında Estee Lauder'in şu Night Repair serumunun en büyük boyunu yollamışlardı. Düşünsenize şu kadar. Ben bütün yaz bunu kullandım. Sonunda bitti. Güzel bir serum. Estee Lauder ilk çıkardığı formülün üzerine daha araştırma yaparak daha da geliştirdi. Sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Bütün yaşlanmaya karşı ne kadar sorun varsa hepsine ait değişik içerikler koymuş içerisinde. Hem ton farkını ayarlamak için hem alttaki hücre yenilenmesini hızlandırmak için birçok şey koymuş etken madde. Ancak bitti. Estee Lauder de hayvanlar üzerinde test yaptığı için evet kullandım, çok mutlu oldum, çok da teşekkür ederim. Ama gidip bir şey alamıyorum. Bu benim kendi kendime verdiğim bir söz. Ne yapalım, ben de böyleyim. Onun yerine Belki biliyorsunuzdur, işbirliği çalışması yaptım. Peptikolajene bas bas bağırdım bir yıl boyunca. <laughs> Dedim ki lütfen şu anti-aging kırışık onarıcı sarkma karşıtı kreminizin altına bir tane serum yapın demiştim. Ve hakikaten yaptılar. Şimdi ben bu serumu kullanıyorum. Yaklaşık bir ay oldu. Evet, Eylül'ün başından beri. Hem matriksil içeriyor, yani kolajen çok yüksek oranda, hyaluronik asit, ayrı ayrı peptitler içeriyor. C vitamininin deri tarafından en kolay faydalanılan formunda kullanmışlar. Nereye geldim? Bakın bir ayda şişenin neredeyse 1/4'ü bitmiş oldu. Ki ben bazen şey yapıyorum, yani bonkör kullanıyorum. 3-4 damla sabah, 3-4 damla akşam kremin altında kullanıyoruz. Hiçbir şekilde yağlanma yapmıyor. Deneyeceğiz bakalım. Herhalde 3 aya biter bu, 1,5 ay diye düşünüyordum ama su kıvamında olduğu için daha uzun sürecek gibi. En sonunda bunu kullanıyorum. Peptikolajen'in bu yeni çıkardığı anti-aging serum. Çok uzun konuştum biliyorum. Ama bu aylık Ağustos ve Eylül ayı için kullanıp bitirdiklerim bunlardan ibaretti. Artık sonbahar da geldi. Cilt bakımına biraz daha destek çıkmak gerekecek. Kışın daha çok su kaybedeceğiz. Yenilenme biraz daha düşecek. Güneş ışınları evet artık yok ama soğuk var. Dış etkenlerden cildi güzel korumak ve mümkünse, imkanınız varsa haftada 2 kez banyo çıkışı bir AHA BHA'lı maske ya da aloe veralı bir maske ya da besleyici salyangoz özlü bir maske uygulamak gerek. Bu cildinizin kışa direnmesini ve yaşlanma belirtilerini frenleyecektir ve direnmesini sağlayacaktır. Çok uzun konuştum biliyorum ama olsun, isterseniz videoyu atlayarak da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Gününüz, haftanız, ayınız, ömrünüz güzel geçsin.